Hepinize merhaba. Harita seçilirken benim bir işim var. Evet, bugün bu oyun oynayacağız. Yine de böyle kazanacağız. Hop. Böyle kazanacağız. Çekil. Evet. Bundan tamı tamına 2 tur oynayacağım. Video bayağı uzamasın diye. Uzarsa bayağı fazla uzuyor. Bedavaya arkadaşlar bu arada altın Mr. Beast verilecek. Yani verilmişti bana. Artık şimdi oyunu indirenlere verilmeyecek. Çünkü yeni güncelleme geldi oyuna. Ben öyle biliyorum. O güzel olduğum bir harita geldi. Ben kaybedebilirim işte. En iyisi ben demeyelim. Belki kaybederiz. Ama çoğunlukla kazanıyorum. Arkadaşlar okuldan yeni geldim. Zor. Hop bak şuradan şu taktikte çıkabilirsiniz. Şöyle. Uy, hareketi kes. Kestim mi oradaki hareketi? Alihan. Bala ikinciyiz. Bak arkadaşlar şuradaki bak. Uzaylı adamın gittiği yoldaki bak. Bundan sonraki bak. Şu tümsekten dümdüz gidip şunun üstünden bu trambolinden zıplayıp arkadaşlar. Ondan sonra aniden zıplayıp böyle fırlıyorsunuz arkadaşlar. Az önce de gördüğünüz gibi. O şeyde de oluyor. Bir tane su kaydırağı var. Onda da çok oluyor. Yani. Harita seçilirken çok uzun oluyor değil mi? Bir de yeni haritalar geldiği için bir tık daha uzun sürüyor derken. Bu haritada ne var? Tam şu orada Megalodon çıkıyor. Stuple Guys videosu izleyenler bilir. Bir tane yabancı biri var. Adam sadece oyuna para yatırıyor bu oyuna. O adamı bilenler bilir valla. Oyuna bayağı sağlam para yatırıyor. Hatta bir kez de bu oyunun sonuna kadar nerede? Şu Megalodon çıkmasına doğru. Bak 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 bak. Megalodon çıkıyor işte. Geliyor arkadaş. Arkadaşlar mal mısınız? Mal mıdır nedir ya? Hop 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 hop. Ho! Son saniye. Son saniye. Saniye. Hay hay. Arkadaşlar şurada dursak. Yakındı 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 çok yakındı.
Hayır, hayır, hayır. Ya kendim atladım ya. Öf. Öf. Ya. Görevler gider misiniz lütfen? Heh. Buradan 10 efsanevi kredi aldık Ultra Gu'ya. Bu Ultra Gu'yu gitmedi mi lan oyundan? Daha mi var? Görevlerimiz. Bir tane daha görevimiz varmış lan. Heh. Bunu alacağız. Verirse oyuncumuz kaç dakika olduğuna bak. Tamam, bu da son tur. He bir de dedim yarın video çekeceğim, söz falan verdim. Yapamazsam video yani abonelikten çıkabilirsiniz dedim ya arkadaşlar. İşte o zaman normalde ne videosu çekecektim? Roblox videosu çekecektim. Dedim çekemedim gali. Onlara sürpriz olsun. Stumble Guys çekeyim dedim. Oh my. Hile, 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 hile. Oy hile değil, tamam. Ben hileyim. Açıkları için sağ olcuk. Oyunda bir tane ninja var arkadaşlar kostüm olarak. Ben onu çok istiyorum. Ya da hani Orbit var ya, Orbit böyle uçuyor falan. Orbit. Evren, evren, evren. Böyle mosmor bir şey. Onu çok istiyorum ya. En istediğim şey o. Böyle alamadınız arkadaşlar. Gelip hop. Aa, laga sokamadım lan. Aa, laga sokamıyorum. Aa, laga sokamadım. Sokamadım laga. La en güzel şey var.
Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ben Mr. Beast. Hadi bye bye.
Şöyle boydan göğüm beni be. Ne kadar uzunum. Ayakkabılayım. Terlikleyim. Mükemmel değil mi? Hadi bay bay. Bebe.